Kanka bu ne?
Eşek.
Eşek. Babacığım. Ben suvariliğe terfi ediyorum. Sen başının çaresine bakarsın artık.
Oğlum dur yapma lan, bir şey gelir başına.
Bir şey gelmez baba. Ben bizim çiftle çok ata bindim. Çok.
Oğlum bu senin bildiğin atlara benzemez. Bak bir deperse görürsün, sahibi falan varsa dayak yeriz.
Abi merak etme ya. İki tur atıp vereceğiz. Yemeyeceğiz eşeği.
Sen bilirsin. Türkü söyler, avunur, Hilal diye tanınır.
Anneciğim ya.
Ulan neydi parola?
Karanlık gecelerde türkü söyler dolanır. Göğsündeki alkına hem besler hem doyurur.
Atma, atma.
Sus utanmaz terbiyesiz. Oymak Hanım doğru söylüyor bence. Yani üç aşağı beş yukarı böyle bir şeydi zaten. Dur, dur. Çocuklar bu böyle olmayacak. Bence ikiye ayrılmakta fayda var. Yoksa başka türlü kazanamayız. Kazanmak istiyor musunuz? Evet. Aferin size. O zaman ben Laz Cemal'i alıyorum ve bu taraftan gidiyorum. Siz de Şeyma Hanım'la birlikte bu taraftan gidiyorsunuz.
İyi fikir.
İyi fikir. Süper o zaman. Buyurun bu taraftan. Çocuklar Şeyma Hanım'dan ayrılmadan hızlı hızlı. Oley be, kurtuldum şundan. Koç keseceğim lan. Vallahi keseceğim. Allah'ım ya. Aç doyuracağım diyorum ya. Niye yapıyor bunu bana?
Oha lan! Şuş lan Sado! Oha lan eşek!
Uy! Ula demin sen ne demiştin?
Kim?
Sen.
Ne zaman?
Demin.
Allah'ım sen acı bana.
Ula daha sonra.
Oley be.
Ula ondan sonra ne dedin?
Aç doyuracağım dedim.
Ula daha sonra.
Keseceğim dedi.
Dedim evet keseceğim dedim ama koç keseceğim dedim.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Koç.
Koç.
He.
Aha işte koç.
Ana koç. Ne yapıyorsun lan orada?
Sado lan oha lan lan!
Kalk. Oğlum dedik sana babanın çiftliğindeki atlara benzemez bu diye.
Abi eşek değil ki bu. Eşşoğlu eşek. O kadar oha dedim durmadı ya.
Şöyle kulağına eğilip çüş filan deseydin.
Hadi ya. Abi dedim sanki ya. Çüş falan.
Ah.
Kolay gelsin Hilal nine.